Bütçedeki paranın harcanması bir siyasi tercihtir. Esnafı düşünürse esnafa verir. Tefeciyi düşünürse tefeciye verir. Yandaşı düşünürse yandaşı verir. Bu söylediğim rakamların içinde şu yok. Hani dolar bazında geçiyoruz ya yollardan, köprülerden, tünellerden. Onlar buna dahil değil daha. Onlara para olunca anında veriyorsun. Anında. Tık veriyorsun. E, vatandaş binasını sana vermiş yurt yaptı ya, üç aydır kirasını alamıyor senden ya. Öbür tarafa milyarlar akıtıyorsun, bu tarafa hiçbir şey. Bir ayda ödediği faiz, tefeciler ödediği faiz bir nokta yedi milyar dolar. Bir ayda tefeciler ödedikleri faiz. Bir günde elli yedi nokta yedi milyon dolar. Bir saatte iki milyon dört yüz bin dolar tefeciye faiz ödediler. Pandemi döneminde. Efendim para yok. Para var efendim. Para var. Tercih kime ait? Esnaftan yana mısın? Çiftçiden yana mısın? Üreticiden yana mısın? Tefeciden yana mısın? iki milyona yakın esnaf kardeşim, sen Londra'daki bir avuç tefeci için vergi veriyorsun. Bakmayın öyle biz faize karşıyız diye. Borç aldılar, şimdi emir alıyorlar. Adam bir telefonda papazı nasıl bırakır? Bir telefon, papazı bırak, emredersin. Esas duruşa geç, papazı bırak. Bir de sana aptal desin, yine sesini çıkarma. Niçin? Tefeciye çalışırsan sonu böyle olur. Dolayısıyla para yok edebiyatı yok arkadaşlar. Para var. Ama kimin için parayı kullanacaksın? Asıl sorun burada. Bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Gittiğiniz her yerde esnaf kardeşlerimize bunu anlatın. Esnaf kardeşim, senin derdini çözecek olan, senin huzur içinde, evinde, mahallende, sokağında, dükkanında çalışman için tek bir seçenek var kardeşim. Cumhuriyet Halk Partisi.